Evet arkadaşlar, hepinize cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Hafta içi yapılacak olan canlı yayınımıza hazırlık. Bu akşam bir kümes kuşu aldık. Mezattan da seçmece bir on tane kuş aldım. Şöyle hafta içine hazırlık. Yavaş yavaş canlı yayınlara başlayalım. Dökülü benekliler. Bunlar benim evde baktığım hayvanlardı. Emir kardeşimle duruyordu. Biraz mezatları hızlandırmak için hazırlıklar. Evet, geçelim sarmalara. Kör dişiden yavrular. Bunlar da böyle yine kör dişinin yavrusu bir takım. Bizzat evde uçurduğum hayvanlardan güzel bir erkek girdi kan olarak. Evet arkadaşlar, hafta içi canlı yayına hazırlık. İnşallah güzel bir yayın yapacağız. Yavaş yavaş tekrardan başlayalım.